Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nuril huda vel kaid ilel hayr ve da'i ilel rüşd nebiyyir rahme ve imamül muttakin ve resulü rabbil alemin. La nebiyye ba'de kema bellaga risaletik ve nesaha li ibadik ve tela ayatik ve ekame hududek ve veffa bi ahdik ve enfeze hukmek ve emara bi taatik ve neha an masiyetik ve vala veliyyikellezî tuhibbu en tuvaliyeh ve âdâ aduvvekellezî tuhibbu en tuadiyeh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala cesedihi fil ecsad ve ala ruhihi fil ervah ve ala mevkifihi fil mevakif ve ala meşhedihi fil meşahid ve ala zikrihi izâ zukire salaten minna ala nebiyyina. Allahümme eblighu minne's-selam kema zükire selam. Vesselamu alen nebiyyi ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Allahümme salli ala melaiketikel mukarrabin ve ala enbiyaikel mutahharin ve ala rusulikel murselin ve ala hamelete arşik ve ala seyyidina Cibril ve seyyidina Mikail ve seyyidina İsrafil ve seyyidina Melekil Mevt ve seyyidina Rıdvan Hazini Cennetik ve seyyidina Malikin ve salli alel kiramil katibin. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bir şifai şerif veya bir başka ifadeyle Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli eserden okumaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde, okumamızda Kadı İyaz'ın şifasından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahiretteki üstünlüğü bölümünü okuyacağız inşallah. Allah Teala'nın kıyamet gününde Resul-i Ekrem'e vereceği bazı özelliklerle onu diğer peygamberlere üstün kılması konusunda Enes İbni Malik, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylemişlerdir. Kıyamet gününde insanlar dirildiği zaman kabrinden ilk çıkacak olan benim.
Hesap için Rablerinin huzuruna geldiklerinde onlar adına konuşacak olan benim. Kurtulmaktan ümitlerini yitirdikleri zaman onları müjdeleyip sevindirecek benim. Livaül Hamd benim elimde olacak. Rabbimin katında Adem oğlunun en değerlisi ben olacağım. Bütün bunları da övünmek için söylemiyorum. Tirmizi'nin Menakıb bahsinde. Bu hadis-i şerifteki üç cümleyi açıklayalım. Kurtulmaktan ümitlerini yitirdikleri zaman onları müjdeleyip sevindirecek benim ifadesinin anlamı şudur. Mahşerde uzun süre bekleyip de verecekleri hesabın ağırlığından, görecekleri azabın şiddetinden dolayı korkuya ve ümitsizliğe kapıldıklarında ben onları çektikleri bu çileden kurtarıp sevindireceğim. Livaül Hamd benim elimde olacak demek, mahşerde hesap başlamadan önce insanlar büyük bir sıkıntıya düştüğünde Allah Teala Livaül Hamd denen sancağı bana verecek, müminler de onun altında toplanarak mahşerin sıkıntısından kurtulacaktır demektir. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet gününde Livaül Hamd yani hamd sancağı benim elimde olacaktır. Bunu övülmek için söylemiyorum ifadesiyle de anlatmışlardır. Rabbimin katında Ademoğlunun en değerlisi ben olacağım ifadesini açıklayan pek çok hadis-i şerif vardır. Daha önce de okuduğumuz üzere Fahri Alem Efendimiz ashabının Hazreti İbrahim Allah'ın dostudur. O Hazreti Musa ile konuşmuştur. Hazreti İsa onun kelimesi ve ruhudur. Hazreti Adem'i seçkin kılmıştır diye konuştuğunu duyunca onlara bu sözlerin doğru olduğunu söyledi. Ancak kendisinin de Allah'ın Habibi kıyamet gününde Livaül Hamd'in taşıyıcısı, cennet kapısının halkalarını ilk hareket ettiren kimse olduğunu belirtti. Ve bunları övünmek için söylemediğini ifade buyurdu. Sonra da sözünü şöyle tamamladı Allah'ın Resulü: Allah katında öncekilerin ve sonrakilerin en kıymetlisi benim ve bunu da övünmek için söylemiyorum. Hakikati ifade ediyorum. Tabi'in neslinden olan Ubeydullah İbni Zahr'ın yine tabiinden Rebi bin Enes'ten, onun da babası Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan bir başka senetle rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır.
Kıyamet gününde insanlar diriltildiği zaman kabrinden ilk çıkacak olan benim. Onlar Rablerinin huzuruna geldiklerinde komutanları ben olacağım. Susup beklediklerinde onlar adına ben konuşacağım. Bir yere gitmekten alıkonulduklarında onlara ben şefaat edeceğim. Kurtulmaktan ümitlerini yitirdikleri zaman onlara ben müjde vereceğim. Kerem yani hamd sancağı benim elimde olacak. Rabbimin katında Ademoğlunun en değerlisi ben olacağım. Bunu övünmek için söylemiyorum. O gün etrafında her biri sedefinde saklı inciler gibi bin tane hizmetçi dolaşacaktır. Darimi'nin mukaddimesinden naklen. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın cennette müminlere yönelik ikramları anlatılırken şöyle buyurulmaktadır. Etraflarında kendilerine özel, sedefinde saklı inciler gibi hizmetçiler dolaşmaktadır. Tur suresinin yirmi dördüncü ayetinde. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma da şöyle demiştir. Cennette en aşağı mertebedeki cennet ehlinin etrafında her biri saçılmış inci gibi bin tane hizmetçi dolaşacaktır. Resul-i Ekrem Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste de şöyle buyurmuştur. Cennet elbiselerinden bir elbise giyeceğim. Sonra Arş-ı Ala'nın sağ tarafında ayakta duracağım. Benden başka yaratılmışların hiçbiri o makamda durmayacaktır. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste de şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde ben Ademoğlunun efendisi olacağım. Elimde Levaül Hamd bulunacak. Bunu övülmek için söylemiyorum. O gün Adem ile diğer peygamberler sancağımın altında olacak. Kabri ilk açılacak kimse de ben olacağım. Bunu da övülmek için söylemiyorum. Yine Tirmizi'den naklediliyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir diğer hadiste ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde Adem oğlunun efendisi ben olacağım. Kabri ilk açılacak kimse ben olacağım.
İlk şefaat isteyen, şefaat etmesine izin verilip şefaati ilk kabul edilen de ben olacağım. Yine Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhümanın rivayetine göre ise Allah'ın elçisi şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde Livavül Hamdi ben taşıyacağım. Bunu övünmek için söylemiyorum. İlk şefaat isteyen, şefaati ilk kabul edilen de ben olacağım. Bunu da övünmek için söylemiyorum. Cennet kapısının halkasına ilk defa ben vuracağım. Kapı benim için açılacak. Cennete benimle birlikte müminlerin fakirleri girecek önce. Bunu da övünmek için söylemiyorum. Ben önce gelenlerin, sonra gelecek olanların en değerlisiyim. Bunu da övünmek için söylemiyorum. Enes İbni Malik'in rivayetine göre ise şöyle buyurmuştur. Cennetteki derecelerin yükseltilmesi için ilk defa ben şefaat edeceğim. Ümmeti en çok peygamber de ben olacağım. Yine Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insanların efendisi ben olacağım. Ama niçin biliyor musunuz? Allah bütün insanları bir araya toplayacak. Hadisin devamında Enes İbni Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mahşerdeki şefaatini de anlatmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre ise Fahri Cihan Efendimiz şöyle buyurmuş. Kıyamet gününde kendisine en büyük mükafat verilecek peygamberin ben olacağını umuyorum. Bir başka hadise göre de şöyle buyurmuştur. Ey Müslümanlar! İbrahim ve İsa peygamberlerin kıyamet gününde sizinle beraber haşredilmesine memnun olmaz mısınız? Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam etti. Kıyamet günü onların ikisi de, yani İbrahim Aleyhisselam da İsa peygamber de benim ümmetimden olacak. Ve Hazreti İbrahim şöyle diyecek. Sen benim duamsın, benim soyumdansın. Beni de ümmetinin arasına al. İsa peygambere gelince bütün peygamberler babaları bir, anaları ayrı kardeşler gibidir. İsa peygamber benim kardeşimdir. Onunla benim aramda başka peygamber yoktur. İnsanların en yakını benim.
Bu hadis-i şerifteki üç ifadeyi biraz açalım diyor kitabımızın şarihi muhterem Yaşar Kandemir hocamız. Hazreti İbrahim'in Resul-i Ekrem'e sen benim duamsın demesini Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde ben atam İbrahim'in duasıyım diye ifade buyurmuştur. Nitekim bu durum Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail'in Kabe'nin temellerini yükseltirken yaptıkları şu duada da görülmektedir. Rabbimiz onlara içlerinden bir peygamber gönder de kendilerine senin ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin, onları günahlardan arındırıp tertemiz yapsın. Çünkü karşı konulmaz kudret sahibi, her işi yerli yerince yapan sadece sensin. Bakara suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayeti kerimesi. Peygamber Efendimiz bütün peygamberler babaları bir, anaları ayrı kardeşler gibidir buyururken de peygamberlerin Allah'ın birliğini yani tevhid inancını öğretmek, aynı Allah'a inanmaya davet etmek için geldiklerini de vurgulamaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İsa peygamber benim kardeşimdir. Onunla benim aramda başka peygamber yoktur. İnsanların ona en yakını benim ifadesini Sahih Müslim'deki şu rivayet açıklamaktadır. Bir gün Nebi Ekrem Efendimiz ben İsa peygambere dünyada da ahirette de en yakın olan kimseyim buyurunca ashab-ı kiram hangi sebeple ya Resulallah diye sordular. O da şöyle buyurdu. Peygamberler aynı babanın çocuklarıdır. Sadece anneleri ayrıdır. Onların dini de birdir. Hazreti İsa ile ikimizin arasında başka bir peygamber yoktur. Sahih-i Müslim'de Ebu Hüreyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyledir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben İsa peygambere dünyada da ahirette de en yakın olan kimseyim buyurunca ashab-ı kiram hangi sebeple ya Resulallah diye sordular. O da şöyle buyurdu. Peygamberler aynı babanın çocuklarıdır. Sadece anneleri ayrıdır. Onların dini de birdir. Hazreti İsa ile ikimiz arasında başka bir peygamber yoktur. Resul-i Ekrem'in kıyamet günü ben insanların efendisi olacağım buyurması hem dünyada hem de ahirette onların efendisi olduğunu gösterir. Ancak o sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle kıyamet gününde insanların efendisi ve şefaatçısının sadece kendisi olacağını anlatmak istemiştir.
Çünkü o gün bütün insanlar ona sığınacak, ondan başka da sığınacak birini bulamayacaklardır. Efendi denince istek ve ihtiyaçlarını karşılaması için halkın kendisine başvurduğu kimse hatıra gelir. Resul-i Ekrem Efendimiz kıyamet günü herkesin kendisine başvurduğu zaman insanların biricik efendisi olacaktır. O günün efendisi olma konusunda hiç kimse kendisiyle rekabet edemeyecek, hiç kimse böyle bir iddiada da bulunamayacaktır. Ahiret gününde Cenab-ı Hakk'ın rakipsiz olduğunu ortaya koyan şu ayet-i kerimede böyledir. Limenil mulkül yevm lillahil vahidil kahhar. Allah Teala sorar, mülk ve saltanat o gün kimindir? Bu soruya kimse cevap veremez ve yine Cenab-ı Hak kendisi şöyle cevap verir. Her şeyi kudretine boyun eğdiren tek bir Allah'ın. Dünyada da ahirette de mülk ve saltanat sadece Cenab-ı Hakk'ındır. Fakat dünyada mülk ve saltanat iddiasında bulunanların o gün böyle bir iddiada bulunacak kudretleri de kalmayacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için de durum böyledir. Şefaat ümidiyle bütün insanlar ona sığınacak, o da ahirette itirazsız hepsinin efendisi olacaktır. Cennetin kapısı ilk defa ona açılacak. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre iki cihanın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü cennetin kapısına gelip kapının açılmasını isteyeceğim. Cennetin bekçisi Rıdvan, sen kimsin diye soracak. Ben, ben Muhammed'im diyeceğim. O da cennetin kapısını senden önce kimseye açmamak, onu da sadece sana açmak için emir aldım diyecek. Müslim'in iman bahsinde bu hadis rivayet ediliyor. Ve Kevser Havuzu. Havuz hadisini Ashab-ı Kiram'dan elli beş kişi rivayet etmiştir. Kadı İyaz burada onlardan yirmi yedisinin adını vermiş. Peygamber Efendimiz Kevser havuzunu şöyle anlatmış. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Fahri Cihan Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Havuzumun büyüklüğü bir aylık yoldur.
Dört kenarı birbirine eşittir. Suyu gümüşten beyaz, kokusu miskten güzeldir. Havuzun etrafındaki bardaklar gökyüzündeki yıldızlar kadar çok ve parlaktır. Ondan, o havuzdan içen bir daha hiç susuzluk duymayacaktır. Aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerim, Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri o havuzdan bizlere de içmeyi nasip eylesin inşallah. Havuz hadisinin bir benzerini Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh da rivayet etmiş. Orada bu hadisten farklı olarak Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Havuzumun uzunluğu Umman ile Eyle arası kadardır. Cennetten çıkan iki oluk dolusu su oraya gürül gürül akar. Sevban radıyallahu anh da benzeri bir hadis rivayet etmiş olup bu hadise göre Peygamber Efendimiz bu olukların biri altından, diğeri de gümüştendir buyurmuştur. Tabii bütün bunları dünyadaki oluklar gibi anlamamak lazım aziz dinleyenlerim. Bunlar hepsi ahiret hayatına ait ıstılahlardır. Oranın şartlarına, oradaki manevi duruma göre elbette ki anlatılmıştır. Ama dünyada biz bunları bu şekilde anladığımız için böyle anlamaya çalışıyoruz. Yoksa ahirette her şey daha farklıdır. İsmi oluktur ama herhalde dünyadaki oluk değildir. Sahabeden Harise bin Vehb'in rivayet ettiği hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem havuzunun büyüklüğünün Medine ile Yemen'deki Sana şehri arası kadar olduğunu Enes İbni Malik'in rivayetine göre de Eyle ile Sana arası kadar olduğunu, Abdullah İbni Ömer'in rivayetine göre de Kufe ile Hacerül Esved arası kadar olduğunu belirtmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kevser havuzunu şöyle anlatmıştır. Cennette dolaşırken etrafında inciden yapılmış evlerle çevrili Kevser ırmağını gördüm. Onun hakkında bilgi istedim. Cebrail bana, o Rabbinin sana verdiği ırmaktır dedi. İçine elimi soktum. Toprağı burcu burcu kokuyordu. İçindeki çakıl taşları da incidendi. Kevser havuzunun hem boyu hem eni birer aylık yol kadardır. Cennetten çıkan bir su, biri altın, diğeri gümüş iki oluktan bu havuzun içine gürül gürül akar. Suyu sütten beyaz, kokusu mis kokusundan güzel, kardan soğuk, baldan tatlıdır. Orada gökyüzündeki yıldızlar kadar bardak vardır. Ben havuz başına sizden önce varacağım ve orada ümmetimi bekleyeceğim.
Aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerimiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hadisi gerçekten ümmeti için çok uyarıcı, hem müjdeleyici hem de sorumluluk getiren bir hadis-i şeriftir. Efendimiz buyuruyor ki, ben havuz başına sizden önce varacağım ve orada ümmetimi bekleyeceğim. Ümmetini bekleyen bir peygamber var. Havuz başına benden sonra gelenler onun suyundan içecek ve bir daha susuzluk çekmeyecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadisinde ben havzumun başında sizleri beklemekteyim. Sakın Rabbimin huzurunda beni mahcup etmeyin orada diyerek de ümmetine İslam'ı yaşama konusunda Efendimizle olan ilişkisini çok sıhhatli götürme noktasında ciddi bir uyarı vermektedir Efendimiz. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabristana geldi. Selam size ey müminler diyarı. İnşallah biz de size katılacağız. Kardeşlerimizi görmemizi çok istedim buyurdular. Ashab-ı kiram, biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem, sizler benim ashabımsınız. Kardeşlerim ise henüz gelmemiş olanlardır buyurdular. Bunun üzerine ashab, ümmetinden henüz gelmemiş olanları nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın Resulü dediklerinde Peygamber Efendimiz, ne dersiniz? Bir adamın alnı ak, ayakları sekili bir atı olsa, yağız ve doğru at sürüsü içinde kendi atını tanımaz mı diye sordu. Sahabe, evet tanır ey Allah'ın Resulü dediler. Resul-i Kibriya, işte onlar da abdestten dolayı yüzleri nurlu, el ve ayakları parlak olarak gelecekler. Ben havzumun başına onlardan önce varacağım buyurdular. Bir başka hadislerinde de şöyle buyurdular Allah'ın Resulü, ben ahirete sizden önce gideceğim ve sizin için hazırlık yapacağım. Sizin Allah yolundaki hizmetlerinize de şahitlik yapacağım. Buluşma yerimiz Kevser havuzunun yanıdır. Ben şu bulunduğum yerden Kevser havuzunu görmekteyim. Ben sizin Allah'a şirk koşmanızdan korkmuyorum. Ama dünya hırsıyla birbirinizle didişip çekişmenizden korkuyorum.
Sadaka Resulullah. Evet, sevgili Peygamberimiz ümmetine hem büyük müjdeler vermekte hem de gelecekteki bir takım fitneler için, bir takım ümmetin başına gelebilecek olumsuzluklar için ümmetini uyarmaktadır. Biz bu sohbetimizde Yüce Rabbimizden niyaz ederiz ki Allah Resulü'nün ümmeti için vaat ettiği bütün güzelliklerle Rabbimiz bizleri buluştursun. Ama ümmeti için korktuklarından da bizleri emin eylesin aziz dinleyicilerim.